İşaret geldi. doksan dakikanın ilk düdüğü başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz Türkiye Futbol Federasyonu YouTube olarak. Kıran bir mücadele. Şimdi boşluk olan bir top. Dört kişinin arasında kaldı ama ilerliyor. Uzaklardan bir vuruş. Furkan Köse için kolay bir top oldu. Şimdi ileriye doğru bir top. Halil İbrahim o bölgede önünde kalır mı? Kaldı, çekti. Bir ceza sahası içerisinde şut şansı, vuruş dışarı. Belki de şu dakikaya kadar en net gol pozisyonuydu bu. Kaçtı Iğdırspor adına. Şimdi dişe diş bir mücadele. Oradan çıkan takım Iğdırspor oldu. üçe iki geliyor. Orta şansı, son çizgi orta, boşta kaldı. Onur geldi, çıktı, kontrol etti Onurcan. Bir de sanırsam sakatlık geçiriyor Onur. Şimdi ileriye doğru tehlikeli bir atak şansı olmadı. Boşta kalan top defans araya girdi. Halil İbrahim direkt kale dışarı. Halil İbrahim Sönmez. Iğdırspor sıfır, İskenderunspor sıfır ilk yarı sonucu. Tüm hatlarıyla İskenderun yarı sahasında orta. Kaleci boşa çıktı. Boşta kalan top kafa vuruşu dışarı çıktı. Şimdi tehlikeli bir atak. Kale dışarı. Orada akan top bekliyordu. Şimdi içeriye doğru bir pas ceza sahası içerisinde bir vuruş. Dışarı. Iğdırspor bir boşluk sol kanatta. Şimdi ceza alanı içerisine girdi. Bir çalım. Son çizgide orta şut karışımı bir vuruş. Kaleye paralel gitti. Hızlı bir atak şansı Iğdırspor için. Üçüncü bölgede pas yapıyor. Sağ kanada açıldı. Mahmut şöyle bir kafasını kaldırdı. Mahmut orta içeri boşta, kafa dışarı. Atak şansı Iğdırspor'a geçti. İleriye doğru gönderilen bir top. Sol kanada açıldı. Ceza sahası içerisinde bir çalım, ikinci çalım uzaklardan bir vuruş. Olmadı. Olmadı, olmadı. Tehlikeli bir pozisyondu. Bir kez daha ekranlarınıza taşıyacağız. Caner. Orada destekçisi Eyüp vardı. Bir tek pas içeriye doğru. Hızlı bir atak şansı olabilir. Şimdi Halil İbrahim dışarı. Halil İbrahim Sönmez. Enes şimdi dışarıya çıkardı Mahmut'a. Mahmut kontrolü geldi. O bir kez daha Enes'e. Enes içeriye doğru Halil İbrahim'i geçti, top boşta kaldı. Halil İbrahim olmadı.
Halil İbrahim yararlanamadı. Bir kez daha orta Caner. Şimdi içeriye doğru. Tehlikeli bir pozisyon olabilir. Boşta kaldı. Bomboş karşı karşıya gol mü? Olmadı. Boşta kalan Enes kontrol etti. İçeriye. Şimdi Hakan da o bölgedeydi. Boşta kalan top. Şimdi uzaklardan bir vuruş denemesi gelecek mi diye baktım. Şimdi geldi. Gol! İşte Iğdırspor'un beklediği gol geldi. Kim vuracak diye baktım. En son gol geldi, çattı. bir sıfır. Iğdırspor bir, İskenderunspor sıfır. Bir kez daha ekranlarınıza taşıyoruz golü. İşte böyle geldi. Kıran kırana mücadele. Orada Enes topu bırakmadı. Ve ikinci yarıdan bu yana başladığı düdükten bu yana baskılı oyunu sürdüren Iğdırspor golü buldu. Şimdi hızlı bir atak şansı Iğdırspor için. Araya bir tek pas. Ceza sahası dışarısına çıkardı. Enes, kaleci Onur. Enes yararlanamadı pozisyondan. Onur kullandı. Dedi Manda maçın hakemi Oğuzhan Uğurlu maçın son düdüğünü çaldı. Alagöz Iğdırspor İskenderunspor'u bir sıfır mağlup etmeyi başardı.